Evet, takımımız genel olarak fena değildi ama defansta biraz döküldü diyebiliriz.
Grubu en son Milli gruptan çıkamamanın
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Artık grup bitti sayılır.
tekrarlanmadı. Şinasi adına bir üst tura yazdırdı.
İnşallah ileride grup şeyde olarak çıkabiliriz.
Son maç Akzonober'le birlikte.
Tur atlayabiliriz bir dahaki turlarda. Buyurun müdürüm.
Teşekkür ederim. Bu maça başlamadan önce zaten bizim grup dördüncülüğümüz garantiydi. Bizim için sadece hem takımı son kez görmek, yorumlamak adına çıktık bu maça.
İkinci turda rakibiniz Hala diyebilirim.
Rakibimiz de diğer grubun lideri Akzo Nobel de şu an oynayacak. O da büyük ihtimalle grubun birinciliğini garantilediği için.
Pardon, kimdi? Lisi ile ikisi de ayrı zaten.
Bu maça gelecek olursak çok güzel bir başlangıç yaptık.
Onunla ilgili biraz fazla.
1-0 öne geçtik. Fakat hiç beklemediğimiz bir anda bir penaltıdan, hakemin verdiği penaltı kesinlikle ben hani takım olarak katılmıyoruz. Çok yersiz bir penaltıydı. Penaltıdan beraberliği rakip sağlayınca biraz dengemiz bozuldu.
Teşekkürler kaptan. Schneider'e başarılar artık.
Onun akabinde hemen başlayan bir sağanak yağmurdan dolayı toparlanamadık ve öne başladığımız, ilk golü attığımız maçta maalesef yenilgiyle ayrıldık.
Herkes mücadelesi hazır. Günün son mücadelesi, grupların son mücadelesi başlıyor.
İlk kez bir takım oluşturmuştuk. Bu turnuva ilk kez katılıyorduk. Rakip de hele hele D grubundaki rakiplerin hemen hepsi çok güçlü, dişli rakiplerdi. Bugün gördük işte Bilisi CMS'yi yendi. Kipa çok güçlü bir rakip olmasına rağmen biz golü bulduk, biz öne geçtik. Güzel bir başlangıç yaptık. Mağlup olduk ama sonuçta mağlup olsak da bu turu geçip ikinci tura kaldık. İnşallah güzel bir oyunla ikinci turda rakibimizi yedik. Hedefimiz bu turnuvada en azından bir yarı final oynamak. İlk katıldığımız bu turnuvada bizim için başarı olacak. Ondan sonraki dönemlerde inşallah daha iyi bir takım, daha iyi bir kadroyla bu Business Cup'ı renklendireceğiz. MNG Kargo ailesi olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.